Mangalda odun ateşinde hamsi pişirme. Mangalda odun ateşinde hamsi pişirme nasıl yapılır?
Engellilerin sesi olmak istiyorsanız izlediğiniz videoları paylaşınız. Çünkü bu videolardan elde edilen gelir gerçek ihtiyaç sahibi engellilerin ihtiyaçları için kullanılacaktır, unutmayın. Hepimiz birer engelli adayıyız. Lütfen duyarsız kalmayalım. Bundan sonra da izleyeceğiniz ve izlediğiniz videoları paylaşınız. Teşekkür ederiz.
Mangalda odun ateşinde hamsi pişirme. Mangalda odun ateşinde hamsi pişirme nasıl yapılır? Öncelikle hamsilerimizi temiz yıkayıp kafalarını kopararak temizleyin. Hamsi ızgara. Mangalda hamsi yapımından önce hamsi balıkları ayıklayın. Bu balığı ayıklamak çok kolay olduğu için hiç zorlanmazsınız. Daha sonra hamsileri yıkayın ve süzgüye alın. Bu arada zeytinyağı ya da ayçiçek yağı, limon suyunu, tuz ve karabiberi karıştırın. Hamsileri derin bir kabın ya da uygun bir şeyin içine alarak hazırladığınız sosla, sos hazırlamadıysanız un ile birlikte harmanlayın. Hamsi çok çabuk pişeceği için ızgaranın başında olmalısınız. Izgara kızınca hamsileri üzerine dizin. Piştiğinde ilk dizmeye başladığınız yerden balıkları çevirin. Izgarada ya da mangalda hamsiler piştikçe bir yandan da istediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Hamsi nasıl kızartılır? Odun ateşinde hamsi nasıl pişirilir? İşte adım adım bir hamsi kızartma tarifi. Malzemeler: temizlenmiş hamsi isteğe bağlı olarak baş ve iç organları çıkarılmış, un, tuz, karabiber, sıvı yağ, kızartma için uygun bir yağ, örneğin ayçiçek yağı. Hamsi pişirme için hazırlık. Eğer hamsileri temizlemediyseniz başlarını ve iç organlarını çıkarın. Ardından iyice yıkayarak suyunu süzün. Un karışımı hazırlama. Bir kaba ya da uygun bir şekilde unu, tuzu ve karabiberi ekleyin. Bu karışımı karıştırarak hamsilere lezzet verecek baharatları eklemiş olacaksınız. Hamsilere karışımı uygulama. Hamsileri hazırladığınız un karışımına bulayın. Hamsilerin her tarafının güzelce kaplanması önemlidir. Hamsi tava hazırlamak için önce taze hamsileri temizleyin. Özenle ayıklayın ve soğuk su altında iyice yıkayarak suyunu süzün. Hamsileri önceden hazırladığınız mısır unu ve tuz karışımına bulayarak kuyruk kısımları içeriye gelecek şekilde tavaya düzenli bir şekilde dizin. Hamsilerin alt kısımları güzelce kızardıktan sonra bir başka tavayla hamsileri ters çevirin ve diğer tarafını da aynı şekilde pişirin. Bu adım hamsilerin her iki tarafının da eşit derecede lezzetli olmasını sağlar. Hamsileriniz kızarınca pişirdiğiniz ocak üzerine bir tabak koyarak tabağa alın. Hamsi tavayı yanında soğan ve dilediğiniz yeşilliklerle servis edin. Afiyet olsun. Hamsi tava pişirme önerisi. Balıklarınızı kızartmak için derin yağ kullanmayın. Kızartma yağının iyice kızması balıkların daha iyi pişmesine ve daha az yağ çekmesine yardımcı olur. Hamsi tava tarifinin servis önerisi.
Bol yeşillik, taze soğan, mor soğan, limonla ve mısır ekmeğiyle servis edebilirsiniz.